Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat. Kısa zaman önce sikiyorum. Ana bacı sikiyorum. İçer üstü sikiyorum. 77 sülaleni sikiyorum. Urfalı sikiyorum. Senin o kardeşin var ya, ismi Ömer olan. Ta onu sikiyorum. İsotçunu sikiyorum. YouTube'da erkek sikiyorum. Face'te erkek sikiyorum. Böyle bir daşlak sikiyorum. Bir de böyle bir göt sikiyorum. Ağacı kökten sikiyorum. Kralını götten sikiyorum. Delikanlı adam sikiyorum. Arkadaşın varsa sikiyorum. Bütün arkadaşlarını sikiyorum. Önlü arkalı sikiyorum. Başka bir şey de sikiyorum. Delikanlıysan sikiyorum. Seni zaten sikiyorum. Kapıda sikiyorum. Seni götten sikiyorum. Urfa'da sikiyorum. Bacınızı ananızı sikiyorum. Adam mı sikiyorum. Dinçeri götten sikiyorum. İkinci kere de bunu sikiyorum. Seni sikiyorum. Kısaca sikiyorum.
Şimdi benim o kadar çok şeyim var ki yani
Hayır. Siz kendi hayatınıza dair bir şey rüyamda gördüm. Hani sonrasında oldu diyebileceğiniz bir olay var mı?
yok, hepsi var da hepsinin de ya benim yaşadığım hepsinin şahitleri var.
Her şey mi çıkıyor?
Yani mesela havada durdum, şahitleri var.
Havada nasıl duruyorsunuz?
Havada durdum. Mesela şey otobüsünde gidiyorduk. Kayseri'ye gidiyorduk. Bana bir hal geldi.
Şimdi beyefendi, adı ne arkadaşım?
Ben havada. Bunda şahidi var.
Beyefendi, şimdi bakın hiç hani demiş ya ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş adam.
Evet. Evet. Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Bunu
Buyurun.
alın dışarıya.
Evet. Alalım. Alalım sizi dışarıya.
Dışarıya.
Sizi dışarı alalım. Tarık'cığım gel canım. Ömer Bey alayım sizi de böyle.
Ne yarrağıma? Kime saldırıyorsun sen? Yarrağın başı gel.
Bei seiner Bota.
Yarrağın başı seni. Bana bir rakı daha ver. Arkadaşlar olaylar böyle yani işte, anlıyor musun? Osuruk bir anlık hava yapıp kokuyor, ondan sonra kayboluyor, bu kadar. Buradayım. Bir şey değil. Gel bakayım göreyim. Ne yarrağıma? Kime saldırıyorsun sen? Yarrağın başı gel.
Bei seiner Bota.
Yarrağın başı seni.